Sokağa çıkma kısıtlamaları sırasında çevre düzenlemeleriyle ilgilenen Kestel Belediyesi, eski belediye binasının önündeki Atatürk heykelini Kestel Belediyesi Stadyumu üzerindeki parka yerleştirdi. Yerleştirilen Atatürk heykeli vatandaşlar tarafından büyük ilgi gördü.
E, heykeli gayet beğendim çünkü e, konutlara açıkçası çok yenilik gelmiyordu yıllardır ve bence gayet güzel oldu. Tam böyle e, insanların beğenebileceği şekilde bir de Atatürk'ü koymaları benim hoşuma gitti. Başkanımız bence şu an gayet iyi çalışıyor, geliştiriyor Kestel'i iyice. Çünkü bence Kestel'in gelişmeye ihtiyacı vardı zaten. Üstüne daha da katlayacağını düşünüyorum.
Çok büyük olmuş. Ee, ben birkaç ilde çalıştım. Ee, büyük illerde bile bu kadar güzel heykel görmedim yani. Ulus'taki heykele benziyor. O biraz daha düz duruyordu. Güzel yani.
Bugüne kadar bizim burada bir şeyimiz yoktu. Çıplaktı burası. Şimdi başkan geldi, buraya geldi. Her şey değişti. Bu Atatürk'ü gördükten sonra bütün millet akşam sabah hepsi burada Atatürk'e bakıyor. O kadar sevindik ki bizim için kıymeti biçilmez bir pahadır.
Ya ben beğeniyorum açıkçası, yapılan iş gayet güzel bence. Yani şimdiye kadar pek görmediğimiz şeyler oldu.
Konutların ihtiyacı olan bir şeydi ve gerçekleşti. Güzel oldu gerçekten. Güzel duruyor da burada meydanda. Yeri de güzel gayet.